Merhaba arkadaşlar, ben Nehir. Bugün sizlerle birlikte ben Orkun. <laughs> Bir takım en sevdiğim eşyalarımı göstereceğim, tanıtacağım. O zaman birden başlıyoruz. Bir şu video gelmişti zaten. Yeni aldığım çerçeveli fotoğraflar. Şöyle. Ve bu buzdolabına yapışıyor. Mıknatıs yani. Sonra bunu böyle açıyorsunuz. Böyle yıldızlı şeyler var. Ve istediğiniz fotoğrafı içine koyabiliyorsunuz. Ben Eslem bunu beğenmişti. Ben bunu koydum. Şu an çok şey gözüküyor, açık gözüküyor ama karanlık. Ama öyle takıyorsunuz buzdolabına. Ama yani ben sırf bu çerçeve olduğu için bunu aldım. Normalde de fotoğraflar çektirecektim. Bunun içindeki bununla beraber geldi. Fotoğrafı dökümü. İşte böyle bir şey karşıladı. Okuyayım mı? En güzel alanlarda yeni yılda seninle olmak dileğiyle. Sonra işte böyle şey bırakmış oldu. 50 indirim. Stok lütfen diyor. Bu başka videomda bunun fotoğraflarının hepsini göstereceğim size. Düzenlemede atmıyor ama videoyu. Bu sefer üşenip düzenleyeceğim. Yani birinci bu. Yani birinci, ikinci, en sonuncu kötü olmuyor. Sadece en sevdiğim eşyaları gösteriyorum. Tablet kalemim. Ben burasına dövme yapıştırdım. Çok kötü oldu. Sonra işte neden sevdiğimi de açıklıyorum. Bunu buradan açıyorsun. İşte kullanım en özelliği, en güzel özelliği. Bu yere düştüğünde burası kırılıyor ya yüksek bir yerde. Kırıldığında yedek takmak için iki tane. Buna beraber üç oluyor ucuyla. Şu an tabletim olur biliyor musunuz? Burada şimdi şey geldi. Tabletim olur da ben şu an videodan çıkamam. Şu çizgi geldiğinde tableti oluyor ama bu yok olduğunda olmuyor yani. Gitmiyor. Ama şu an bu olduğunda gidiyor. Şu an oluyor ama ben denemeyeceğim. Videoyu durdurabilirim yanlışlıkla. İkinci bu. Siz ikinci, üçüncü diye sıralayın, tamam mı? Bunu bana birisi aldı ama bunu söyleyemeyeceğim. 1000, bir yani 100 takipçi olunca söyleyeceğim. Ya da 1000. Ya yüksek bir sayı, tamam mı? Ben açıklamaya yazacağım.
Kankacığım bak şöyle. Uçlarından beri şu kadar izlensin. Ay, eğer bu kadar beğenim olursa, ay takipçim olursa yani şöyle takipçim olursa aşağıdakine bakın. Direkt bunu kim aldığını söyleyeceğim. Ama o kadar önemli, önemli birisi aldı ki. Yani diyeceksiniz ki beni ne alakalar eder ya. Kesin annesi almıştır. Babası almıştır. Abisi almıştır. Hayır. Böyle şıkırım şıkırım şıkırım. Çok seviyorum bunu. Üçüncü. Neyse ben sıralayayım. İkinci. Bunu kendi ellerimle yaptım. Stray Kids ya da başka bir şeyin herhalde. Sprey bu arada. Saç spreyi. Ve diğeri 2 gün uğraştım ama güzel olmadı. Yani ben seviyorum Blackpink'i ama güzel olmadı. Bir tane şey. Blackpink şey. Strikes. Blackpink Strikes. Kesin söyleyemedim. Neyse. Şurası çok inik duruyor. Ya. Bu arada parfümlü bu. Eslem arkadaşımızın parfüm alerjisi varmış. Bunlardan söyledim bilmem ama. Selamlar. Şıkırım şıkırım şıkırım. Şıkırım şıkırım şıkırım. 1, 2, 3, 4. 6. Ve bir takım şeyler var. Makyaj malzemeleri bu değil. Bu benim doğum günümde alınan. Azalmış ama çok güzel. Size söyleyeyim. Pembe diyor. Kokusu. Şaka yapıyorsun. Bu kaçıncı arkadaşlar, siz tahmin edin. Tamam mı? Siz tahmin edene kadar ben geldim. Şöyle bu ne? Lip balm. Lip balm çok güzel oluyor. Siz de alın. Ve bunu bana Miray hediye etti. Yani çok güzel. Bu da lip balm. Ama bu lip balm'ın Lip gloss, lip gloss. Lip gloss, bu da lip balm. İslam bunun ağzına yaptı. Ağzına yapmış bunun. Biz temizleyeceğiz ağzını. Bunun ağzını yani. Güzel bana göre mükemmel. Diğeri. Sen direkt makyaj malzemeleri tanıtıyorsun derler. Değil abicim, ben de bunu düşünüyorum. Bir tane de böyle gratisten aldığım mavi maskara. Ya bu Feride Özdinç'te vardı gerçekten burada. TikTok videosundan makyaj yaparak görebilirsiniz. Niye her şeyi Feride Özdinç'e bağlıyorum, neyse. Böyle. Siz kaçıncı olduğunuzu ararsınız bebekler. Ve Zehra'nın bana 1999'daki verdiği, yani bu 1999'lardan kalma bir tane kulaklık. Bayılıyorum buna. Ah. Ve bunu biz dün almıştık ya da 2 gün önce bayramlık almıştık. Bir de bunu alayım dedim ama ben bunu böyle büyükten başlayıp küçüğe doğru 3 tane tek sandım. Bakmadan almışım. Siz bakın alın. Yumurta sarısı. Şurasını çizsem. <laughs> Yumurta sarısının şeyi var. Bunun özelliği ne? Neden böyle tokalarını şey yapıyorsun diye. Bu 5. sınıfa kadar geçince anı kalması için. Bu da ablam benim yuvada çocuk bakıcı evinde. Ablam gelecek bayrama işte 15 gün falan kalacak. Bunu ablam ilk geldiğinde eve tatilde, okul tatilinde işte bir 8 gün falan olmuştu. 5 gün, 4 gün, 3 gün falan. Ve onunla birlikte aldık. O yüzden bunun çok anısı var. Çok koyu. Bu da böyle. Bunun özelliği, ben bunu bir tane ayağını kırdım. Evet, bunun özelliği bana ilk İstanbul'a gittiğimizde mi, 3. İstanbul'a gittiğimizde mi, doğum günümde Emine ablam bana bunu aldı. Emine ablam benim. Kırılmadı, kırıldı ama. Arkadaşlar sizden tek istediğim bir şey var. Ben bunu çalıştırarak böyle yapacağım ve siz profilinize koyabilir misiniz? YouTube. Olur mu? Düzeltiyorum kendimi. Yapacaksınız. Umarım.
Işığı takip et. Bunu bir kere çalıştırdım. Pili bitmesini istemiyorum. Ve bu gerçek Pandora. Şimdi arkadaşlarım diyecek ki bunun neresi gerçek? Hani gerçek değildi? Kankacığım bunun gerçek olma olasılığı yok. Var. Siz inanın inanmayın. Şunu öğretmeni Pandora'sından hediye aldım. Ben karşılığında bunun benzerini verdim. Şu an şu pembe gördüğünüz gerçek. Hocanın iki tane gerçek Pandora'sı var. Ya bu gerçek bununla oluyor. Neyse. Bunu ben size anısını anlatacağım. Ay. Aras mı gidiyor eve? Aras gidiyor geri geliyor. Şimdi arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben Kur'an kursundayken Elif Naz diye bir tane arkadaşım vardı. Bizim sınıfın üstünde de en üstünde de işte iki katlı üç katlı falandı. O zaman 3. sınıftım ben işte. Elif Naz'a dedim ki kanka bunu al tişörtün içine böyle sok benim çantama koy dedim. O da koydu. Daha bir 4 tane falan koymuştu sonra dedi kanka bunu da ben bunu çok beğendim ama koy demedim. Dedim bunu, dedi ki bunu da koyayım. Kanka onu nasıl koyacaksın dedi. Dedim. O da hocaya tuvalete gideceğim diye hani şu kadar şey gözükmüyor mu? Çantama sığdırmış. Ve ben de serviste öyle gittim. Bu arada şu kitabın üçü üşütür. Üşütem. Son eşyamız değil mi? BTS kitabı. Bunu arkadaşlarım kötü diyor. Siz de kötü diyebilirsiniz. Ben sayfa nerede kaldığımı yapıyorum. Hem de internette görmüştüm. Batıyor ama çok güzel. Ben şu an nerede kaldım? Buraya geçtim. Ben 14'te falandım ya. Hoca bize okulda kitap okuyun diyor. Ve bu kitabımı okumamızı izin vermiyor. Böyle kitaplar. Hocam 17 yaşında değil mi? Evet arkadaşlar bugünlük bu videomuz bu kadar. Like yapmayı unutmayın. Bye. Bye. Blackpink. Hadi bütün eşyaları takalım mı bana? Ben ezelden beri unuttum seni. Ağzına yaptığı için size. Ben. Ben doğduğum günden beri çok hafif süreceğim.
Hepsini nasıl sığdıracağım? Çok çirkin olacağım. Sakın böyle ses almayın ha, öldürürüm sizi. Bye. Yarım saat bundan kurtulacağım şimdi. Bye.